Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız tabanında açık renkli bir yazma. Üzerinde de gene canlı desenleri var, canlı renkleri var. Bu seneki yazmalar genellikle hep bu şekilde. Ben de iplerimi ona göre hazırladım. Yazmamın içerisindeki renklerle tonlama yaptım. Bugün yapacağımız modelimiz zor değil aslında. Sadece belki birazcık zaman alacak bir model ama bittiği zaman ütüye çok güzel gelebilen, böyle kağıt gibi duran bir model olacak. Şimdi ben buradaki renklerimi hazırlamıştım. Hemen yazmamın içerisindeki desenler böyle. En son gene daha açılmış haliyle de sizlere göstermeye çalışırım. Yazmam reyhan hanımlar. Reyhan ipekmiş. Ya reyhandır ya da genellikle cenk de olabilir. Şimdi şöyle bir sarım var. Altın Başak 428. Bunu şuralarda kullanacağım. Buranın koyu kısımlarına uygun. Biraz kamerada böyle ekranda renk farklı gibi gözüküyor olabilir ama çok uyumlu birbirine. Şöyle bir rengim var. Bu da gül kurusunu andırıyor. Bu da Altın Başak numarası 85. Bunu şuralarda kullanacağım. Taban rengimin aynısı bu. Pudranın çok açık renklerinde bir rengi var. Altın Başak, bunu ilk defa kullanacağız sizlerle. 440 bunun numarası. Bu defa yeşil kullanmayacağız bu yazmanın içerisinde. Yeşilim var ama onu kullanmayacağız. Bir de şöyle bir rengim var. Bunun numarası da 585. Gene bu da Altın Başak. Ben şimdi taban zürafalarımı bununla hazırlayayım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet, buradan 4 tane zürafa ilerliyorum. 4 tane geldim. Şimdi ipimi atlatıyorum en başa. Bu şekilde. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yandaki gözlemeye geçerek buradaki zürafalarımı devam ediyorum. Bir yandakine bir yandakine geçeceğim. Sayım 3 kalacak.
Şöyle göstereyim. Parmağımın altında böyle olduğu zaman çok açık oluyor. Belli olmuyor galiba. Bakın 3 kaldı. Şimdi tekrar atlatıyorum ipimi ve düğümümü gene sola doğru alıyorum. Bir yandakine geliyorum şimdi. Tekrar ipimi atlatıyorum. Bir tane kaldı şimdi. Bu bir tane kaldığında da bunun üzerine çıkıyorum. Buraya da gene bir tane pırpır yapacağım. Bakın minik bir tepemiz var. Şimdi buraya doğru batarak aşağıya doğru ineceğim. İnerken bolluk bırakmayacağım. Şu iki tanesinde en azından. Burada ve burada bolluğumuz olmayacak. Şöyle iniyorum. Buraya da gene aynı şekilde geleceğim. Buradan bakın. Şu aşağıya geçerken zaten küçük bir burada bolluğumuz oluşuyor. Buraya gelmiyorum, yani buradan şuraya atlıyorum. Ve burada şöyle bir yuvamız oluşuyor. Evet, buradan devam edeceğim. Bunu bir olarak kabul edelim. Bir zürafa boşluğu var çünkü şurada. 1, 2, 2, 4, 6, 8. Evet, 10'a tamamlayalım burayı. 9 ve 10. 10 tane arada zürafam var. 4 tanesine geri dönüyorum. Ve tekrar buradan pırpırımı yapacağım. Bu minik tepeleri bu şekilde hazırlayarak devam edip gideceğim. Taban kısımlarım benim pudra olan kısımlarım bu şekilde olacak hanımlar. Bu arada başlarken söyledim mi tam hatırlayamıyorum, bilmiyorum. Taban zürafalarımı her zaman yaptığımdan bir tık daha küçük yaptım bu modelim için. Çünkü büyük olduğu zaman buradaki tepeler çok güzel görünmüyor. Taban zürafaları büyük olursa. Bu model için veya böyle minik tepeli modeller yapıyorsanız eğer tabandaki zürafalarınız küçük olursa daha şık bir görüntüsü oluyor. Bunu da söyleyeyim. Bir de buralarda bu pudrayla yaptığım kısımlarda hep iğneye ipimi çift dolayarak yapmaya çalışıyorum. Şu kenarlardaki pırpırları yaparken hariç diğer kısımlarında ve şu aralarda hep iğneye ipimi çift doladım. Evet, şimdi burada bu en başta şurada bir boşluğumuz var. Buna hemen ipimi tutturuyorum. Şu ucuna doğru getireyim ve buradan sıkı bir şekilde tutturdum. Bakın bu değil, hemen yanındaki. Şurada bir boşluk, geniş bir boşlukla inmiştik. O değil, şurayı boş bırakıyorum. Bir yanındakine geliyorum. Buraya bir şöyle köprü atacağız. Bu şekilde. Buraya şimdi tekrar geri dönüyorum. Şu ikisini şöyle tutarak burayı iki katlı yaptım. İpim burada iki katlı oldu. İçerisine sık iğne ile geçiş yapıyorum. Ve buradan hemen pırpırlarımı yaparak aşağıya doğru ineceğim. Şöyle. Şu boylarda bir tık daha küçük olabilir. Bunu ayarlayalım ilk önce. İlk yaptığımıza göre diğerlerini de yapacağız. Evet, bakın böyle.
Bir tane pırpır yaptım. Şimdi bir tane dibine, hemen dibine bir sık iğne yapıyorum. Sonra tekrar bir pırpır daha. Dibine bir sık iğne, bir pırpır, bir sık iğne şeklinde gideceğim. Bakın parmağımdan gözüküyor mu? 2, 4, 6, evet. 2, 4, 6, 8. Bir tane daha yapacağım. 9 tane olacak hanımlar. Sık iğnemi yaptım. Şimdi de buraya bir tane daha pırpırımı aldıracağım. Buraya, bu köprümün içerisine. Boyutunu ayarladım. Düğümümü sıkıca attım. Buradan da en son şuradaki gözlememin içerisine de gene sık iğne ile geçiş yapacağım ve öyle keseceğim. Buraya sık iğne ile geçtim. Buradan alacağım ipimi. Burayı şöyle parmağımızla da düzeltelim ki hepsi yerine otursun. Bakın. Bu şekilde bir görüntüsü olmuş olacak. Şimdi bir işlemimiz daha var. Onu da yapalım. Ben gül kurusuyla da yapacağım. Bir bu rengimle bir de gül kurusu böyle devam edeceğim.
Evet, şimdi burada aşağıya inerken yuvamız vardı. Şuradan inerken bir tane şöyle biraz geniş kalan vardı. Onu şu modeli geriye yatırıyorum. Ön taraftan sarı rengimle buraya bir düğüm atacağım sıkıca ve 3 tane de buraya pırpırımı yapacağım. 1, 2 ve 3. Şöyle 3 tane pırpırımı yaptım ve kesiyorum buradan. Her iki fazlalığımı da aldım. Bunları da şöyle hepsini de yukarıya doğru kaldıracağım. Modelimin görüntüsü böyle olacak hanımlar. Henüz şu anda tabii ütüsüz hali. Ütüyü de yaptığımızda böyle kağıt gibi duracak bir model olacaktır. Ben bunları bir tamamlayayım hemen. En son haline yine birlikte bakalım. Evet, bakın en son haliyle modelimiz bu şekilde tamamlandı. Yakından göstereyim. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alsınlar hemen. Tutayım birazcık. Zahmetli bir model. Benim çok sevdiğim bir modeldi. Ama çok zahmetli. Yani bana göre çok zahmetli. Bilmiyorum sizlere nasıl gelecek. Ben 4 tane yaptım mesela burada modeli. Ve bunu yapmak bile benim oldukça zamanımı aldı. Şimdi bu modeli bu şekilde yaptığınızda zahmetli diyorum ya. Bunda ne yapabilirsiniz? Belki birazcık daha hafifletmek adına modeli hafifletmek isterseniz. Bu aralara 10 tane koymuştuk. 10 tane de 4 taneye geri dönmüştük. Arayı açabilirsiniz hanımlar. Şu pudra renkli dağlarımız biraz daha seyrek olabilir belki. Ama modelin orijinali bu şekilde. Bu bir sıralı oya modeli zaten. Hani normalde olması gereken şekli bu. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım varsa alsınlar. Benim iğne oyasını yaptığım yönüm burası. Bir de şöyle şu taraftan tutayım. Bu tarafa giden arkadaşlarım için. Bu da diğer yönden görüntüsü. Sağdan sola gidenler için. Şöyle yazmamın içerisini iyice göstereyim. Yazmamın uyumunu. Bunu çok seviyorum zaten.
Böyle son zamanlarda çıkan bir yazma. Belki pek çok yerde bulabilirsiniz bunu. Almak isteyenler olursa. Zaten ip renkleriyle falan da verdiğim için birebir bulabilirsiniz yani. Yazmamızın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Ben bu modeli yapıyor olsaydım hanımlar 300 TL'den aşağıya yapamazdım. Bu sıklıkta yapıyor olsaydım. Şimdiye kadar verdiğim fiyatların içerisinde belki hemen hemen en yüksek olanlardan birisi bu oldu. Şimdi bu tümüyle sizin bileceğiniz bir şey. Bana mesela yapımı zor geliyorsa ona göre fiyat veriyorum. Bazı modeller var mesela sık iğneli yapılıyor. Ama ben onları çok severek, çok keyifle yapıyorum. Orada fiyatı ona göre veriyorum. Ama bunda da dediğim gibi bu sıklıkta olursa benim zamanımı çok fazla aldığı için, çok dikkat ederek yaptığım için verebileceğim fiyat o olurdu. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Bunu eğer daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız kaydetmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize de ayrı ayrı teşekkür ederim. Hafif veya ağır modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.